Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yaka çalışmasını göstermek istiyorum ama şişli iple değil, anlatımlı olarak göstermek istedim. Daha kolay olur diye düşündüm. Ben yakaya 90 ilmekle başladım ve 4 sıra haroşa ördüm. 4 sırayı haroşa ördükten sonra kenar patlarımızı haroşa olacak şekilde devam ettirdim. Önde işlem yapacağız. Arkada hiçbir işlemimiz yok. 5 tane kenar patı olan haroşamızı ördükten sonra bir ilmek kesiyoruz. Ve kestiğimiz ilmek de dahil olmak üzere 12 tane düz örgü örüyoruz. Ve tekrar bir ilmek kesiyoruz. Arada hiçbir işlem yapmadan düz örgümüze devam ediyoruz. Ta ki sol tarafta 20 tane ilmeğimiz kalana kadar. Evet, 20 tane ilmeğimiz kaldı. 2 tanesini kesiyoruz. Tekrar düz örgümüze devam ediyoruz. Kenar patımızın yanındaki iki ilmeği tekrar bir ilmeğe düşürüp kesiyoruz. Kenar patımızı haroşa olarak örüyoruz. Arkada hiçbir işlem yapmadan ters örgüyle devam ediyoruz. Tekrar sağ tarafa geliyoruz. İşlemimizin ikinci sırasındayız. 5 tane kenar patından sonra bir ilmek kesip kestiğimiz ilmek de dahil olmak üzere 10 tane düz örgü örüyoruz ve tekrar kesiyoruz. Arada kalan ilmeklerimizi düz bir örgüyle sol tarafa doğru gidiyoruz. Sol tarafımızda ikinci sırada olduğumuz için 18 ilmek kalmış oldu. 18 ilmek kaldıktan sonra sağ taraftan bir kesme yapıyoruz. Gördüğünüz gibi aradaki ilmeklerimizi düz örgü örüyoruz ve patların yanından bir ilmek daha kesiyoruz. Ondan sonra patlarımızı haroşa şeklinde örüyoruz ve arkaya geçiyoruz. Arkada gene hiçbir işlem yapmadan ters örgüyle sağ tarafa gelmiş oluyoruz. Üçüncü sıramıza geldik. Kenar patımızı örüyoruz. 5 tane haroşamızı ördük. Bir tane kestik. Arada 8 tane düz örgü ördük. Tekrar bir tane daha kestik. Arada kalan ilmeklerimizi düz bir şekilde örüyoruz. Sol tarafta 16 ilmek kalana kadar örüyoruz. 16 ilmeğimiz kaldı. 3. sıradayız. Aradaki ilmeğimizi tekrar gene kesiyoruz. İlmeğimizi kestikten sonra kenar patında 7 tane ilmek kalana kadar devam ediyoruz düz örgüye ve 2 tane ilmeğimizi teke düşürüyoruz.
Kenar patlarımızda 5 tane haroşamızı örüp arkaya geçiyoruz. Arkada gene hiçbir işlem yapmadan ters örgüyle sağ tarafa gelmiş oluyoruz. Tabi sağ solak olan arkadaşlarımız var. Onlara göre ayarlamış olurlar. Şimdi burada artık bu ortada kestiğimiz işlemleri bırakıyoruz. Artık bizim bu işlemlerle hiçbir işimiz kalmadı. Biz sadece ilmeğimizi 68 ilmeğe düşürmek için, yani 90 tane ilmeğimiz vardı. Bunu 68 ilmeğe düşürmek için sadece kenarlardan örgülerimizi devam ettireceğiz. Kesme işlemlerimizi sağdan ve soldan kesmelere devam ediyoruz. Başka hiçbir işlem yapmıyoruz. Düz örgüyü düz, ters örgülerimizi ters bir şekilde örüyoruz. Yakamızı kapattığımız zaman şu an görüyorsunuz. Çok güzel bir duruşu var. Kapalı halde, açık halde çok güzel. Şimdi 90 ilmekle başladık. 4 haroşa ördük. Sonra yanlardan ve ortadan 3 sıra boyunca kesme yaptık. Sonrasında ortadaki kesmeleri bıraktık. Sadece yanlardan kesmelerimizi yaparak bu ovalliği verdik. Kesmeleri de görüyorsunuz. Bir sırada ben düz örgü ördüm ki katladığımız zaman daha güzel dursun diye. Ben şimdi yakamı düzelteyim, geleyim size tersten düzden nasıl başlanması gerektiğini anlatayım. Yakamızın tersi bedenimizin düzü olacak. Şöyle göstereyim. Bedenimiz düz, yakamız ters. Bedenimiz düz, yakamız ters. Yakamız düz, bedenimiz ters. Bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Başlayacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Severek ve beğenerek yapacağınızı düşünüyorum. Çok tatlış, minnak, güzel bir model oldu. Şimdiden herkese kolay gelsin. İyi günler diliyorum.